Eski eşi Amber Heard ile yaşadığı olaylı dava sürecini geride bırakan ve zaferinin tadını verdiği konserler ve yeni film projeleriyle çıkaran Johnny Depp, Jeff Beck'in yeni albümünde seslendirdiği şarkı ile eski eşi Heard'u hedef aldı. Eski eşi Amber Heard açtığı iftira davasını kazanan ünlü oyuncu Johnny Depp, müzisyen kimliğiyle de öne çıkıyor şarkı yazdı, dava sonrası zaferini kutlamak için birçok kez konser veren de, yakın arkadaşı İngiliz gitarist Jeff Beck'in yeni albümünde dikkat çekici bir şarkıya imza attı. The Sunday Times'a göre, Rap Said Mother Parade adlı şarkıyı olaylı bir şekilde ayrıldığı Amber Heard yazdı. 7 yıldır kaşıntı tutmuş bir köpek gibi oturuyorsun. Şarkı sözlerinde geçen 7 yıldır kaşıntı tutmuş bir köpek gibi oturuyorsun ifadesinin Heard ithafen yazıldığını belirten İngiliz gazetesi, oyuncunun eski eşini hedef aldığını belirtti. Aynı şarkıda geçen, bir kuruşum bile olsaydı senin eline ulaşmazdı sözlerinin de Hörd'ü işaret ettiği düşünülüyor.